Merhaba, Ebru ben. İngiltere'ye bir aylık dil eğitimine gidiyorum Bilimevi ile beraber. İlk önce danışmanlık şirketlerini araştırdım internetten, kendim ön görüşme yaptım vesaire. En son Bilimevi'nin daha güvenilir olduğunu karar verdim. Daha sonrasında Bahriye Hanım sağ olsun işte bana bütün süreci anlattı, daha aklıma yattı. Aslında en zor kısım vize süreciydi. Vizeye başvururken aslında biraz sıkıntım vardı. Hani olacak mı, olmayacak mı? Sonuçta İngiltere'nin prosedürü biraz daha zor. Ama Gökçe Hanım sağ olsun yani her şeyi böyle her şeyde yardımcı oldu. Bütün vize prosedürünü bildiği için vesaire. O da çıkmış oldu. Şu an hiçbir engel yok. Hem gidebiliyorum. Artık bir tek Cambridge'e gitmek kaldı. Şu an bayağı heyecanlıyım. Cambridge'e gideceğim bir aylık. Herkese de öneririm. Değişik bir tecrübe olacak benim için de. Hem orada yaşamayı tecrübe edebileceğim hem de dil öğrenmiş olacağım. Olabildiğince de İngilizceye maruz kalacağım. Bu yüzden de Bilimevine çok teşekkür ederim.